Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Eğer hızlı kilo vermek istiyorum diyorsan tam olarak doğru adrestesin. Beraber on dakikalık harika bir egzersiz yapacağız. Tek ihtiyacın olan şey kendi vücut ağırlığın ve tabii ki bana eşlik etmek. on dakika her gün benimle bu antrenmanı yaparken aynı zamanda sağlıklı beslenir, bol su içersen hızlı kilo vermemen için hiçbir sebep yok. Sana güveniyorum. Haydi hazırsan başlayalım. on dakikalık antrenman için hep birlikte beraberiz. Hemen Apple Watch'umdan ben yüksek yoğunluklu bir antrenman programı açıyorum. on dakikayı buradan kontrol edeceğim. Haydi bakalım, olduğun yerde koşmaya hemen benimle başlıyorsun. Nefes al, nefes ver, koş, koş, koş. Hızlı kilo vermeyi kim istemez ki <laughs> diyorum. Ben de daima hızlı kilo vermek istiyorum. Bunun için bu antrenmanı yaparken hızlı kilo vermekle ilgili püf noktalarımı seninle paylaşacağım. Beslenme önerilerimi paylaşacağım. Her zaman söylüyorum, bir beslenme uzmanı değilim. O yüzden çok detaylı bir liste vermek istemiyorum. Sadece kendi triklerimi anlatacağım. Belki senin de işine yarar. Ama şunu unutma, beslenme programı kişiye özel olmalıdır. Herhangi bir sağlık problemin, herhangi bir sakatlığın ya da yakın zamanda geçirdiğin bir ameliyatın varsa lütfen nefes al nefes ver bu arada.
Lütfen mi? Lütfen ne yapayım?
<laughs> Siri, Siri, Siri sakin. Şu anda ben <laughs> ekran karşısındaki öğrencimle konuşuyorum. <laughs> Evet.
Anladığımdan emin değilim.
Okey, tamam. Hemen geri dön. <laughs> Seviyorum Apple Watch antrenman yapmayı çünkü hiç yalnız hissetmiyorum. Böyle konuşuyoruz Siri ile. Okey, şimdi şöyle. Ee, konu karıştı. Bu arada nefes al nefes ver. Şimdi hop bana eşlik et. Vah, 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 hop. Aç kolları. Aç kolları. Nefes al, nefes ver. Evet. Şimdi sevgili Siriciğimi sanırım kapatmam lazım ama neyse, bugün o da bize eşlik etsin. O da antrenman yapar. Şöyle e, tekrar söylüyorum. Herhangi bir özel durumun varsa doktoruna danışmadan yapma. Okey? Nefes al nefes ver. Yani bu püf noktaları yapma. Püf noktalar neler? Şimdi hızlı kilo verme sürecine dönem dönem ben de giriyorum. Mesela şu an bile vermek istediğim, hızlı vermek istediğim iki kilom var. Ama <laughs> Henüz o <laughs> mentalitede değilim. O yüzden çok zorlamıyorum. Bu bir kere öncelikle fokus. Yani bu arada bak, dizimle dirseğimi birleştiriyorum. Fokus önemli, odaklanmak önemli. Hızlı kilo verme sürecindeki en önemli şey motivasyon ve istikrar. Hedefinden şaşmamalısın. Her gün düzenli olarak benimle bu antrenmanı yaparak nabzı yükseltip yağ yakımını arttırıp bölgesel olarak güçlenmeyi yaptığın noktada örneğin yedi günde kilo vermek istiyorsun. yedi gün boyunca akşamları çorba içebilirsin. Yani o karbonhidratları vesaireleri tamamen azaltabilirsin ama bunlar hızlı kilo verme trikleri. Düzenli ve sürdürülebilir bir beslenme modeli asla değil. Asla yapma. Bir kere bedenen diyelim ki zayıfladın ama psikolojik olarak çökersin. O yüzden her şeyin bir zamanı var. Bunu unutma. Ve ben böyle alkali suları, işte yani mesela suyumun içerisine biraz maydanoz ve limon atıyorum. Ve alkali suyla böyle biraz daha ödem atmayı sağlıyorum. İşte yeşil çay tercih ediyorum gibi gibi. Ama en önemli nokta, her gün spor yapıyorum. Okey, hazırsan şimdi sen de benimle bak. Hop. Bir sağ bacak öne, bir sol bacak öne. En temel hareketleri, bildiğin her şeyi sadece bu kafada, odaklandığımız hedefte yapıyoruz. Nefes al, nefes ver, bana eşlik et yeter. Haydi. Son altı, beş, dört, üç, iki ve hemen şimdi izle ne yapıyoruz. Bak. Geldim. bir, iki, üç, dört. Buradayım. Tak bir, tak iki. Dizimi çektim. bir, iki. Zıpladım. Gel yukarıya. Hop. Anlaştık mı? Süremiz bak. Neredeyse ilk yarıya geliyoruz. bir, iki, üç. Hop. bir, iki, üç. bir ve iki ve yukarıya. Ve zıpla. Son üç. Hop. Gel. bir, iki, bir ve iki ve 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 ve. Seviyor bu kız. Dağınık saç seviyor bu kız ya. Topluyorum hemen. Devam aynı şekilde. bir, iki, üç, hop. bir, iki, karın, hop, hop ve zıpla. Hop. Son kez benimle yap, aşağıda kal. Gel, gel, gel. Tüm vücut antrenmanı on dakikalık her gün yapacaksın. Neden? Nefes al, nefes ver. Bu arada dinlen bak.
Şunu fark et. Şunu fark et. Hızlı kilo vermek dediğinde böyle haldır haldır spor yapmak aklına gelebilirdi. Ama öyle bir antrenman hazırlamadım. Neden? Çünkü hızlı kilo verme sürecinde günde böyle çok uzun kırk elli dakikalık antrenmanlar yapıp çok fazla kendini hırpalarsan çok yeme ihtiyacı hissedersin. Her zaman söylüyorum, formda kalmak ve kilo vermek için sporun yanında beslenme yüzde altmış yüzde yetmiş rol oynuyor. O yüzden ne yapacaksın? Her gün düzenli egzersiz yapıp az ve öz yiyeceksin. Okey? Püf nokta bu. Hadi bakalım. Şimdi ne tarafa yatacağımı bilemedim. Gel böyle hemen bak. Buradasın. Sırt üstü yattın. Ellerini kalçanın altına yerleştir. Oh, sağ bacağını sol dizinin üzerine koy ve bak hop bir. Gel. Karın yukarıya iki. Gel. Üç. Ve dört. Vur yukarıya beş. Altı. Hemen gel diğeri. Bir. Ver nefesini. İki. Ver coşkuyu. Üç. Devam. Dört. Ve beş. Süpersin. Altı. Hemen şimdi burada kal. Bak ne yapıyoruz. Denge ve koordinasyon da bu işin içinde. Sık karnını. Buradasın bak. Hop. Açıl. Kitle. Açıl. bir, iki, üç, dört. bir, iki, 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 bir, iki, üç, dört. Ve kal burada. Bekle. Bekle bekle. bir, iki, üç, dört ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve wow. Hemen ellerini kalçanın yanına yerleştir. Ve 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 süremize bakıyorum. Bu arada gelen her şeyi gördüğüm için süremize bakıyorum. Bak kalçayı kaldırmaya başla. Nefes al, nefes ver. Tüm vücut aynı zamanda aktif, hızlı, etkili. Bu on dakikalık egzersizi her gün yaparsan dediğim gibi ne oluyor? O zaman Allah'ım, o zaman yes. Son neredeyse böyle iki ya da artı bir olacak üç dakikamız var. Sayaçtan kontrol ediyor olacaksınız. Artık onuncu dakikadan sonra bu kız hala devam ediyorsa onu da <laughs> tatlı niyetine düşün. Çünkü hatlarım karıştı yine tabii ki.
Kal burada. Sağ bacağını kaldır. bir, iki, üç, dört, beş ve altı, yedi ve sekiz, dokuz ve on. Hedefine odaklan. Vazgeçme yorulsan da. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve hemen gel. Gel benimle plankte buluş. Nefes al, nefes ver. Bekle. Sık karın kaslarını iyice uza. Sırtın dümdüz olsun. Uza, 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 uza. Nefes al, nefes ver. Son vurgunlar bizi bekler. Nefes al, nefes ver. Sağ bacağını kaldır, bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve <laughs> çok yoruldum. Sıcak. Sıcakta yorulmak daha, daha mümkün. Ve aşağı bakan köpek pozisyonundan geçiyorum çünkü bu beni çok rahatlatıyor. Allah'ım sana geliyorum. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Şunun şurasında ne kaldı? Ah, çok yorulmuştum. Sıcak beni yoruyor arkadaşlar. Şimdi son vurgun. Criss cross squat jump benimlesin tam on tane. Hadi sana güveniyorum. bir, iki, nefes. Zıpla. bir, iki, nefes. Zıpla. Haydi. Wow. bir, iki. Zıpla. Ve beş. Hadi son beş. Süpersin. Hadi. Haydi dostum. Harikasın. Bırakma. Aşağıda buluş benimle. Varsa bir duvar. Hatta orada buluşalım. Wow. Hemen gel. Ah. Gel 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 gel. Ah, bekle. Oh la la la. Oh la la la. Ah. Ya on dakika bitti sayaçta ya da taktım çünkü. <laughs> Ya da derken arkadan Umut bitti dedi. Bitti, ben de bittim. Şimdi uh, uzun lafın kısası, fazla söze gerek yok. Ne, ne yapıyoruz? Hızlı kilo vermek istiyorsak. Bunu lütfen alışkanlık haline getirmeyin. Kilo verme süreci emek isteyen uzun bir yolculuk. Fakat dönem dönem düğün mü var, dernek mi var, nişan mı var, kına mı var? Ya da yeni sevgilinle bir tatile mi gideceksin? <laughs> Ya da Eşine çok daha fit mi görünmek istiyorsun? Ya da en önemlisi, en önemlisi aynaya baktığında kendini daha iyi hissetmek mi istiyorsun? Ve bunun için odaklanıp kilo vermek istiyorsan işte doğru adreste antrenmanı tamamladın ama yarın yine benimle aynı egzersiz serisinde buluş ve düzenli, sağlıklı, az ve öz beslen. Unutma, sizleri çok seviyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hala abone olmadıysan hemen abone olmanı istiyorum ve beni tabii ki Ebru Karaduman Official Instagram hesabımdan takip almalısın. Sizleri seviyorum. Sporla kalın.